Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Meriç sizlerle birlikte Red Ball dört yirmi sekiz yirmi sekizinci bölümün sonrası ve Karanlık Fabrika'dan birkaç bölüm yapacağız arkadaşlar. Facecam'le olmak birazcık zor olacak çünkü telefonun kamerasından yapıyorum. Seviye yirmi dokuza girelim ve devam edelim. edelim. Ee, hiçbir gram hatırlamıyorum şu anda. He, hatırladım. Hatırladım. Hatırladım bunu. Bunu. Burayı hatırladım. Böyle hop. Arkadaşlar, sol üstte şey var, o yüzden şöyle köşelere atmak istemiyorum ama çok. Heh. Şurada dursun. Ya böyle de göremiyorum. Facecam'le olmak zor bir şey. Hadi ya, hadi hadi. Daha karanlık fabrikaya geçeceğiz değil mi arkadaşlar ya? Hoppala. Karelerin kafasına kafasına uçalım. Uf, beş yüz. beş yüz metre uçtuk yemin ederim. beş yüz metre uçtuk. Hoppala. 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 Evet. Hayır. İnşallah açıktır. Değilmiş. Evet arkadaşlar, bir şey soracağım. Maçlara tepki gelsin mi? Yorumlara yazın. Ona göre ben de maçlara tepki çekebilirim babamla birlikte. Ee, de babam da isterse. Evet. Bu arada boş muhabbet. Artık boş muhabbet sevmiyoruz. Dediğim gibi. Ben bu kare ben bu kareyi öldürmeyeceğim. Ne? Boss mu? Evet arkadaşlar, boss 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 boss. Boss'a geldik. Hoppala gel. Gel kafana. Çekildi. Gel. Gel. Hoppala. Geçtim. Hoppala git git. Boş boş. Lan. Vurdum kafasına. Evet. İkincisi de gelecek. İkincisi de gelecek. Arkadaşlar ara sıra parmaklarımı da görüyorsunuz. Hop. Kor. Nasıl kaçtım lan? Anlamadım. Üç, üçüncüsü gelecek mi acaba? Hatırlamıyorum.
Bundan sonra kendini biraz yok.
Arkadaşlar çok garip. Böyle daha çok facecam'li videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone ol. Şurada altta bir tane abone ol tuşu olacak. Ona basmayı unutmayın. Onun yanında da like atma tuşu olacak. Şöyle. Bir dakika. Hop. Şöyle bir tuş. Ona da basmayı unutmayın. Ya şimdi acelem var. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Al sana. Hoppala. Bir. Lan ikili geliyor burada, beni sıkıştıracak ikili. Oyun aklı sıra öyle demiş. Ben yer miyim baba? Allah. Şöyle kafasına bir tane indirelim. Öbürü de gelecek şimdi. Üçlü geliyor muydu ki? <gasps> Lan! İnşallah üç can. Lan! Baba nasıl? Bunun ben üçüncü canını indirmiştim. Gelmiyor değil mi o? Hoppala hop. Nasıl? Neyse. Neyse arkadaşlar. Olacak olacak. Hoppala. Vur. Hop senin arkana geçeyim ben kardeşim benim. Geçemedim. Arkadaşlar acaba iki bölüm yapıp bıraksak mı? Çünkü dört dördüncü dakikaya geldik bile. Geçtim geçtim geçtim. Ama bir canım kaldı. Geçtim. Bakalım arkadaşlar, karanlık fabrikanın bir tek busu var. Ben de öbürlerini yapmadım. Kanalımıza abone olup videoya like atarsanız onları da yaparım. Hoppala, tomato balımız atletikti. Sürekli zıplardı. Çünkü onun adı Komato baldı. Lan! Ve Ve Al. Hoppala. Buraya geleceğim ben. Arkadaşlar taktiği izleyin. Tabi inşallah burada durmazsa. Hoppala. Gel gel. Gel sen. Hoppala sen böyle. Seni yendim. Hoppala seni de yendim böyle. Hop. Yani böyle bir like tuşuna basın. Tabi beğendiyseniz. Ben hadi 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 hadi. Hadi. Üçüncü canını indirdim bu şubusu. Hoppala. Hop.
Hop. Sen de gittin kardeşim. Hadi görüşürüz. Gidip durduk yere ölmem artık. Lan ne göndereceksin daha? Arkadaşlar fırça geldi. Fırça. Zayıf noktam. Hemen şöyle fırçayı attım. O yüzden orada facecam gitti. Hoppala. Öldürdüm. Evet arkadaşlar. Öldürdüm. Öldürdüm. Ölmedim baba. Hoppala. Vur lan. Ya abi kendi patronuna neden vurmuyor arkadaşlar? Çok saçma. Lan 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 lan. Abi nasıl kafamıza düşüyorlar lan bunlar? He bir de neden düşüyorlar? Onlar. Kafamıza nasıl düşüyorlar? Neden düşüyorlar? Hop düşmedi. Çok iyi. Hoppala bir. Hoppala iki. Bunun altından geçeceğim. Daha göndereceğim ya. Öyle bir niyetim var mı? Varmış. Yeter mi? Yeter mi kanka? Heh, yet. yetmiş arkadaşlar. Hop. Kafana bir tane vurayım. Hoppala. Evet. Bu boss'umuz da böyle bitti. Hmm. Bitirdik boss'umuzu. Yok, bu karanlık fabrikanın çoğu bölümünü yapmıştım. kırka kadar falan yapmıştım daha önce. Hadi bakalım. Beğendik beğendik. Seviye otuz bir. Seviye otuz beşte bırakacağım. Evet, bronz olduk sağ üstte gördüğünüz gibi. Facecam'in sonunda diyecektim. Kaç. Ha, afiyet olsun ha. Arkadaşlar şunun sesini birazcık kısayım. Telif yemeyelim. Ben kendi içeriğimi çekiyorum ama bu duru yüzünden telif yiyeceğiz. Hoppala. Hoppala. bir, hoppala iki. Hoppala üç, hoppala dört, hoppala beş. Arkadaşlar elli abone olduğumuzda canlı yayın yapma erişimimiz açılacakmış. YouTube'e bize öyle diyor YouTube'e. O yüzden elli abone yapın da hızlıca. Yapalım. Hadi yapalım. Evet. Hoppala bir, hoppala iki, hoppala üç. dört, beş, altı. Hoppala. Hoppala. Hop. Ölüyordum arkadaşlar. Seviye otuz dört, otuz beşte bırakıyoruz dediğim gibi. Seviye otuz dörtteyiz. Çünkü bugün ödevimi yapacağım. Yoksa daha fazla oynardık. Ödevimi yaptıktan sonra yine çekelim ya Red Ball videosu.
Hoppala. Abi çok üstte gitti ha. Evet. Hoppala. Zıplayamıyorum ki. Hoppala. Zıp. Video hala devam ediyor mu? Evet ediyor. Bek bekleyin arkadaşlar, benim bir işim var.
Çorapları var.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Seviye otuz dörtten otuz beşte bırakacağız. Hop zıplayalım buradan. Hop. Hadi. Çift zıplamayla hallettik işimizi. otuz beşi de yapalım, bırakacağım. Bu o bölüm mü? Yok değil. Değil. Kardeşim çok kolay bir seviye yapmışlar da haberleri yok. E sadece şuradan zıplamanız gerekiyor. Geçerken o kadar. Bir tek şuradan yıldızları almak biraz. Abi nasıl? Değmedim ki. Hoppala bir. Hop. Gel gel. Top görünce nasıl da kaçıyor. Al sana kafana. Kafana tomato bol yersin ha. Arkadaşlar kafası gördüğünüz gibi kafasına tomato bol yedi. Ben de kafama lazer yedim. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hoppala. Dans ediyoruz resmen şu anda lazerlerle. Hoppala kaç kaç. Lan ne yapacağım? Bombacı mülayim var arkadaşlar orada. He anladım. Ben bir yerimde durayım be. Tam yanına atlamak istiyorum ama. Bol oldu. Oldu. Seviye otuz altıda bırakalım arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.